Arkadaşlar e, merhaba. Bugün e, iki hoparlör, diğer bir deyişle halk deyimiyle iki kolon e, arasında bir test denemesi yapmak istiyorum. E, hiç şüphesiz ki kimi zaman e, hoparlörün ön planda olduğu, kimi zaman ise kullandığımız amfilerin ön planda olduğu kaliteli ses sistemleri söz konusu. Ben burada beğeniyle e, kullanmış olduğum e, Sony'nin C M T C P bir amatör serisi bir e, müzik setiyle test yapmak istiyorum. Bu cihazı ben Letgo'dan satın almıştım. Bir hayli harap durumdaydı. E, kendim e, alt kısmında görüldüğü gibi C D mekanizmasını çıkartıp oraya M P üç Bluetooth e, radyo modülü monte ettim. E, bazen oradan M P üç dinliyorum. E, sol taraftaki kendi orijinal hoparlörü. E, tamirsiz arkadaşlar bu hoparlör. Sağ tarafta ise gerçekten efsane diyebileceğim, e, ses tonlaması mükemmel kalitede olan Jamo yüz otuz B e, model bir e, hoparlörümüz. Diğer bir deyişle e, klonumuz var. Bunlardan ben birer tane e, sağlı sollu e, setime bağladım. Yukarıda gördüğünüz gibi bir e, Samsung'un tableti var. Burada telif hakları olmayan M P üçler yükledim. E, müzik setimin A U X'una bağladım kulaklık çıkışından. Haliyle elimde bir e, kablosuz fare var. Onu da O T G girişinden bağladım. Şimdi buradaki amaç müziği dinlerken e, müzik player programından sağ ve sol kanala balans ayarı yaparak her ikisi arasında kalite farkını size göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz müziğimizi yavaş yavaş açalım. Değişik müzikler çalmaya çalışayım. Altını çiziyorum. Bunlar telif hakkı olmayan müzikler. Gönül isterdi ki tonlaması daha iyi müzikler çalıp kalite farkını daha iyi görelim. Ee, şimdi yavaş yavaş başlayalım. Play. Play'e bastık. Arkadaşlar şimdi her ikisi çalıyor olması lazım. Ayarlara gidip bakalım.
Şimdi şuradan ayarlara girince, evet arkadaşlar, şimdi ben konuşurken müziği kısayım da çakışmasın. Bakın müziği kumandadan kıstım. Volüm şu an altıda. Ee, bakın şu ortada, bilemiyorum mouse'u görüyor musunuz? Şu an balansımız tam e, ortasında arkadaşlar. Ee, birazdan sesi vereceğim. Önce sağ alacağım balansı. Sağ alınca haliyle Jamo e, kolon devreye girecek. Arkasından sola alacağım e, haliyle Sony orijinal kendi hoparlörü devreye girecek. E, dinleyelim, farkını görelim. Ses veriyorum. Şimdi sağ alalım. Şimdi Jamo arkadaşlar. Biraz daha ses vereyim. Ses ortada. Arkadaşlar sonu sonuna kadar e, sol hoparlöre verdim balans ayarından. Yani kalite farkını çok rahat görebiliyorsunuz. Tekrar ortaya geliyorum. Her ikisi çalışıyor. Jamo şu an aktif. Arkadaşlar bilemiyorum telefon nedenli kayıt yapıyor ama gerçekten bu sesi duymak muhteşem. Muhteşem bir zevk. Tekrar e, Sony'nin kendi hoparlörünü aldım. Tonlamalar düşük, ses kısık. Biraz ses vermeye çalışayım kumandasından. Arkadaşlar e, sesi verince kaliteyi bozdu. Çok boğuk ses geldi. Yırtık bir ses geldi. Ama Jamo'da kısık sesle bile detay alabiliyoruz. Jamo'yu alıp sesi kısıp açalım. Jamo tarafına balansı aldım. Bakalım ses seviyemiz kaçmış burada? dokuz. Çıkalım.
Evet. Herhangi bozulma söz konusu değil. Birkaç parça değiştirip bakalım bir de. Şöyle geri geliyorum. Diğer parça. Play. Evet, bunun tonlaması biraz daha ideal geldi bana. Yine buradan balansı sol tarafa verdim. Sony'nin kendi hoparlörü aktif. Gerçekten yani Jamo'nun sesini duyunca bunu dinlemek istemiyor insan. Abartmıyorum arkadaşlar. Ses çok sönük. Çok çok sönük bir ses. Şimdi Jamo'yu aktif hale getirmeye çalışıyorum. Sağa veriyorum. Evet. Gerçekten tonlama kısık sesle bile kulağa okşuyor. İdeal. Muhteşem diyebilirim arkadaşlar. Hatta Jamo'nun tizleri daha yüksek. Equalizer ayarından tizi kısabilirim. Tizi biraz düşürdüm. Tizler baskın geliyordu. Kendi tweeter'ları çok iyi. Gerçekten e, sağdaki Jamo Power e, üç yollu, bir mid, bir bas, bir tizden oluşuyor. E, orijinal Belçika üretimi. Gerçekten şimdiye kadar dinlediğim en iyi kolonlardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Tekrar Sony tarafına verelim. Tek yaptığım ayar değişikliği, Jamo'da tizler aşırı baskın olunca e, haliyle Equalizer ayarından tizi kıstım. Ortaya alıyorum. Bakın kalite fark etti. Ortaya alınca bile Jamo devreye girdi. En sağa alıyorum. Yalnızca Jamo aktif. Muhteşem ötesi arkadaşlar. Bir parça daha bakalım isterseniz. Rastgele bir parça alalım buradan.
Tekrar son bir kez balans ayarını kaydıralım. Şu an Jamo'yu dinliyoruz. Ortada. Şimdi Sony. Jamo farkı. Tabii Jamo farkı derken bu model için konuşuyorum. Elbette Sony'nin de çok başarılı modelleri söz konusu. Demek istediğim e, ses gücü düşük bir amfide bile bu Jamo'yu çok ideal bir tonlamayla dinleme şansına sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım tekrar Jamo'ya. Arkadaşlar müziği kısıyorum. Ee, sanırım sizler için faydalı olmuştur. Ee, hepinizin müziği bol olsun diyorum sevgi ve saygılarımla.